Merhaba. Onsuzluğa alışmak nedir? Bugün sizlerle birlikte çok ince bir ayrıntıya değineceğiz. Alışmak, acı çekmeye alışmak. Bunun kavramları var. Ben birkaç tanesinden söz edeyim. Onsuzluğa alışmak, sesini duymamaya alışmak, sabah onsuz uyanmaya alışmak, özlemek ama kavuşamamak. Bunun bir sürü çeşidi var arkadaşlar. O da sizin ruh halinize bağlı. Aramızdaki herkes şu anda kendini yalnız hissedebiliyor. Siz de eminim ki benim gibi depresif bir insansınız. Durduk yere mutlu olabiliyor ya da durduk yere sıfır kesilebiliyorsunuz. Moraliniz yerle bir olabiliyor. Sizi anlıyorum çünkü ben de sizlerdenim. Bu videoları çekmemin sebebi benim gibi insanlarla tanışabilmek. Onlara kendi tecrübelerimi anlatabilmek. Şu anda hayatınızda olan insanlar, kız arkadaşınız, aileniz, çok sevdiğiniz insanlar olduğundan eminim. Belki de çoktan elinizden kaçıp gitmiş, uçup gitmişlerdir. Arkadaşlar, size sevdiğiniz kız ya da sevdiğiniz çocuk ile ilgili örnekler vermek istiyorum. Aile konularına fazla girmek istemiyorum. Bir süredir mutlu değilim. Siz de eminim ki öylesiniz. Bu video karşınıza çıktıysa ya da bu videoyu izleme gereği duyduysanız. Birisini çok seversiniz. Uzun yıllar vakit geçirirsiniz. Güzel günler, güzel konuşmalar, güzel anılar biriktirirsiniz. Ama bir yerde konu tıkanır. Tıkanır arkadaşlar. İsteseniz de istemeseniz de. Tıkandığında ne olur? Darılırsınız birbirinize, ayrılırsınız. Belki de bir daha hiç konuşmayabilirsiniz. Bunun sonucunda ne olur? Acı çekersiniz. Ama unutmadığımız bir kavram var. Hayat yürümeye devam ediyor. Zaman akıp geçiyor. Onsuzluğa alışmak nedir? Sabah uyandığınızda günaydın mesajı görmezsiniz. İlk gün zor, iki gün zor, üç gün zor, dördüncü gün antidepresan ve isyanlara girebilirsiniz, triplere de girebilirsiniz. Ama bir haftanın sonunda, bir ayın, belki de bir yılın sonunda, bu da bünyenize bağlı bir şey. Bünyeniz kaldırıyorsa bir günde bile alışabilirsiniz. Bizzat ben çok kolay alışamadım bu duruma. Arkadaşlar, onsuzluğa alışırsınız. Yeri gelir bir gün bile konuşmadan duramadığınız insanlarla yıllar boyunca konuşmazsınız. Konuşamazsınız. Yazmak istersiniz ama olacakları bildiğiniz için yazmazsınız. Gurur, her insanın hayatını yıkan, aşıkları kavuşturmayan, belki de birçok hayali suya batıran şey gururdur arkadaşlar.
Herkes der ki benim çevrem geniş, benim oyum var, bum var, arkadaşlarım var, sevgililerim var, çok kızla konuşuyorum. Bir gün o kadar yalnız kalacaksınız ki Instagram'ınızda D M kutusunda gelen bir mesaj isteğine bile sevineceksiniz. Acaba o mu mantığı? Acaba o mu yazdı? Acaba bu mesaj ondan mı geldi? Bir fake hesap yazar. Arkadaşınız olabilir. Ama o zannedersiniz. Onu unutamadığınızın belirtileridir arkadaşlar. Eminim ki bu videoyu izleyenler hala aynı insanı unutamamış. Öyle bir gün gelir ki onsuz uyanırsınız. Günaydın mesajı almadan uyanırsınız. Rüyanızda görürsünüz size mesaj attığını, uyanıp telefona bakarsınız. Ama sadece rüya olduğunu anlarsınız. Çok acı ama gerçek bir duygu. Bizzat ben bunu tattım. Her insan sevilmeyi hak eder. Her insan güzel vakit geçirmeyi, eğlenmeyi hak eder. Bir gün bile konuşmadan duramadığınız insanlarla uzun bir süre konuşmamaktır. Bir gün konuşmazsınız, üzülürsünüz, ağlarsınız. İki gün, üç gün, dört gün, beş gün. Ama emin olun ki bir süreden sonra alışmak zorundasınız. İsteseniz de istemeseniz de alışmak zorundasınız arkadaşlar. Alışacaksınız abi. Alışmak zorundasın. Çünkü o artık yok. O artık sana yazmayacak. Belki bir başkalarıyla mutlu, belki bir başkalarıyla gülüyor. Belki de seni hiç sevmemiş. Acı ama gerçek bir duygu. Sen onu belki beklemeye devam edeceksin. Ama acı çekmeyeceksin. Alıştın çünkü. Bünyen alıştı. Onsuzluğa alıştı. Sesini duymamaya alıştı. Yüzünü görmemeye alıştı. Üzüleceğiz. Bekleyeceğiz. Bize yakışan da bu zaten. Benim diyeceklerim bu kadar. Videolarım zaten üç ile dört dakika arası. Kısa kesiyorum. Fazla konuşacak bir şeyim yok. Sizleri seviyorum. Yalnızlar, mutsuzlar. Hepinize selam olsun. Görüşmek üzere.